Arkadaşlar, size tır masraf takip uygulamasında profilleri birer birer tanıtmaya çalışacağım. İlk önce profil oluştura burada artıya tıklıyoruz. Profile bir kullanıcı ismi tanımlıyoruz. Arkadaşlar, bu bilgiler tamamen telefonunuzda kalıyor. Dışarıya çıkmıyor. O yüzden gönül rahatlığıyla doldurabilirsiniz. Firma isminizi yazıyorsunuz buraya. Sonra bir çalışma şekli seçiyorsunuz. Birinci tanıtımımız uluslararası Harcırah olacak. Ülke seçin. Burada milliyetinizi seçebilirsiniz. Ee, para birimi seçmenize gerek yok. Opsiyonel diyor zaten. Kaydet dediğinizde bu şekilde profil kartınızı oluşturuyor. Altında da zaten gördüğünüz gibi Harcırah uluslararası yazıyor. Ee, burada yeni sefer başlat dediğinizde Harcırah uluslararasına göre sefer detaylarını girebiliyorsunuz. Örneğin sefere isim ver dediğinde biz Türkiye'den çıkıp Türkiye'ye döndüğümüz için T R, D, T R şeklinde bir isim girdim. Dorsa plakası birden fazla dorsa ile çalışan arkadaşlar için önemli bir e, giriş veri. Tek dorsa ile çalıştığınızda her seferinde girmek zor gelebilir ama çoğu arkadaşımız her turda e, dorsesini değiştiriyor. Buraya da bir dorse plakası girelim. Başlangıç kilometresi girmenize gerek yok Harcırah yurt dışında. E, sefer sayısı da arkadaşlar gördüğünüz gibi ardışık seferleri takip etmek için e, yani her seferinde numara bir büyür. E, yıl içerisinde attığınız seferleri buradan takip etmiş olursunuz. Biz şimdi test için olduğundan dolayı bir olarak işaretledik. Konum takibini açtığınızda, sınıra yaklaştığınızda, sınır ülkesine girdiğinizde, sınırı geçtiğinizde size bildirimler verir. Bu bildirimler sınıra yaklaştınız, e, sınırı geçtiğinizde takografınızı, mautunuzu, vignetinizi kontrol edin şeklinde uyarı mesajları olur. Seferi başlat dediğimizde gördüğünüz gibi hem bildirimi geldi hem de hayır duasıyla beraber sefere başlamış olduk. Buradan e, örnek olarak bir tane de masraf gireyim. E, buradaki yine artıya bastığımızda açıklama diyor. Mesela ilk yurt dışında masrafımız ne? Kapıkule'ye, İpsala'ya gittiğimizde park parası ödüyoruz.
Park parasını buraya yazdık. Mevcut konumu getir dediğinizde arkadaşlar mevcut konumu seçer. Mevcut konumda e, o ülkeye ait para birimini sizden e, otomatik de işaretleyebiliyor ama seçmenizi ister hangi para birimiyle masraf yaptığınızı. Türk lirasını seçtiğinizde Türk lirasını buraya gördüğünüz gibi atıyor. Park ücretini yazarsınız. Bu faturalı faturasız masraf olduğunu buradan belirtiyorsunuz. Kaydet dediğinizde de gördüğünüz gibi listeye atmış oldu. Bu şekilde e, bütün masraflarınızı birer birer listeye ekliyor. Bu masraflarınızı da buradan raporlardan görüp bunu e, hem P D F olarak hem de interaktif web sayfası olarak paylaşabiliyorsunuz. Bunu paylaşmadığınız müddetçe bütün bilgilerinizin tamamı hepsi telefonunuzda, cihazınızda kalıyor arkadaşlar. Bunun haricinde uluslararası harcırah için söyleyeceğim başka bir detay yok. Ee, burada gördüğünüz gibi e, timeline, geçirilen süreyi vesaire hepsini takip ediyor. Başka e, şimdilik söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Hepinize kazasız, belasız, cezasız hayırlı sürüşler diliyorum.